Fatma Çeri'nin eşi Beyti amca, kızları Yeliz, Havva, oğlu Göksel'le birlikteyiz. Şimdi onlar annelerinin bir... E, dün hatta Yeliz bunu söylemeye utanıyorum ama ben e, yani bu insan bir kadının en değerli e, şeyde namusudur. Dolayısıyla ben bunu söylerken bugüne kadar söylemekten de imtina ettim. Ama maalesef öyle düşünüyorum dedi sevgili Yeliz. Benim annem bir istismara uğradı. E, arkasından da tabii yani bunu gelip e, köy şey babama anlatacağını biliyordu herkes. E, daha doğrusu bunu yapanlar. Dolayısıyla da e, onu istismar ettiler. Yani e, zorla istemeden birlikte oldular. Arkasından da benim annemi öldürdüler diyor sevgili Yeliz. Yani çünkü şunu e, neden senin anneni öldürsünler Fatma Çeri? Fatma Çeri'yi, Fatma teyzeyi neden öldürsünler sorusunu sorduğumda sevgili Yeliz e, yani sen e, bunu dün ilk kez söyledin. Şimdi tekrar yani annenin başına o nedenden dolayı mı bir şey getirildiğini düşünüyorsun?
Evet. Ben, benim şahsi fikrim.
Hı.
Benim şahsi fikrim. Başka bir Hayır.
Bir şey, bir şey biliyor musun yani? Bir şey bildiğin için böyle söylüyorsun. Çünkü bugüne kadar söyle, neden bunu söylemedin peki bize?
Hayır. Hep aklımda olan buydu zaten Didem Hanım. Bu kadar, bugüne kadar da aklımdan geçen buydu.
Hı.
Başka bir şey olsaydı mesela D L kadın bizi görmedi, yalan konuşuyor diye itira, yani iftira şey yapıyor, atıyor diye inkar edebilirler de.
Ben de onu acaba merak ediyorum. Acaba senin annen görmemesi gereken bir şeye mi şahit oldu? O, acaba oraya birileri geldi, o sırada bir birliktelik yaşadılar ya da biriyle bir kadınla bir erkeği gördü orada. E, acaba yani Fatma Çeri bunu gider bir yerde anlatır. Orada bir yasak aşk, yasak ilişki gördü de onu acaba köylülere, yani çok da konuşkan bir insanmış çünkü. E, ve her şeyi de anlatırmış. E, dolayısıyla anlatmasından korktukları için ya da şey, o yüzden başına bir şey getirmiş olabilir mi acaba? Ne dersin Yeliz?
Didem Hanım benim yani olabilir, olma, olmaz diyebilir ama annem araziye çıkmadan önce annemin yani bir eşyası kalmamış ortalıkta, bir topladığı çırpı yok, bir kestane yok, bir yani ortada kalan bir şey yok.
Hı?
Bu bence yani benim
Hayır, or, or, orası nasıl bir ara, nasıl bir yer? Sadece insanlar kestaneye toplamaya mı geliyorlar?
evet
Sizin Demirci Köyü, Beyce Köyü tarafına? Yoksa işte orada zaman zaman bazı işte gelip orada insanlar kadın erkek falan bir buluşuyor.
bir yer.
Alkol tüketiliyor orada.
Evet.
Yani erkekler gelip alkol mü tüketiyorlar orada?
Evet, bugüne kadar yani oralarda kesinlikle yani bir bayan gelmiş ya da bir bayanla bir erkek buluşmuş da ortaya çıktı diye bir şey duyulmadı.
Hiç duymadınız öyle bir şey.
Oraya İmam Hatip yapılmadan önce orada bir çeşme vardı.
Hayır, duymadık.
O çeşmenin de suyu çok soğuk.
Hı.
Yapıldıktan sonra artık o hani içki olmasa olmasa olmadı biraz.
Alkol
Ama
Alkol.
alıyorlardı maalesef orada.
evet.
Yani alkol de sağlığa zararlı Allah aşkına. Yani acaba şimdi yani o orada yani birileri içki içtiyse gider oturmaz. Yani ya da gider sohbet etmez.
Hayır.
Tanıdığı biri ise laf atar mı?
Ya bilemiyorum, bir şey oldu orada. Yani ya bir şey ondan rahatsız oldular, gidip anlatması, ya anlatacak diye rahatsız oldular. Fatma teyze de konuşkan bir kadın. Yani Fatma Çeri'yi niye öldürsünler sorusunun yanıtını bulmaya çalışıyorum ben de.
Biz de çok merak ediyoruz Didem Hanım. Gerçekten biz de bu soruyu çok merak ediyoruz.
Yazık günah.
İki senedir de bu soruyla durmak yani her gün annem acaba nereden çıkacak?
Çok tatlı bir kadın.
Ben her zaman evim asfalt kenarında olduğu için balkondan aşağı çıkıyorum da bir yani bir iz bırakıldı mı diye her gün bakıyorum yani.
Ay canım benim ya.
Nereye gidersek gidelim böyle gözüm etrafta, dağda, bayırda nereye gidersek gidelim yani şu anda cesedini bile arasak bile acaba anneme ait mi bir şey gördüğümüz zaman onu arıyoruz yani.
Çok çok ağır bir şey gerçekten. Peki hep böyle konuşkan bir kadın mıydı anne?
Evet, evet, konuşkan birisiydi.
Ha?
Konuşkan birisiydi.
Meraklı.
Meraklıydı. Didem Hanım o da nereden kaynaklı olabilir? Çünkü annemle babam sürekli yaylada kalıyorlardı. Orada yalnızdılar. Yani dört tane ya da beş tane aile kalıyordu en fazla.
Hı hı.
En fazla üçün, üç ya da dört, dördün üzerinde bile değildi.
Evet.
Orada sürekli yalnız kaldıkları için hani fazla kimse görmediği için de bu hani insana hasret gibiydi yani. Hep dağda yaşıyorlardı.
Cana yakın biri miydi?
Yakında.
Yoksa
Yakında birini gördüğü zaman yardım etmek isterdi. Elinde bir şey olduğu zaman tarlasından bir şey kaldırdığı zaman karşısındaki kişiye falan vermek isterdi.
ya ben şunu merak ediyorum. Acaba orada bu cana yakınlığını başka art niyetli olarak mı, yani art niyetli birileri yanlış mı anladı? Ne dersin cana yakınlığını?
Bilemem. Orasını bilemem.
Çünkü fazla meraklı. Yani orada
Annemin karnında kesinlikle başkasına karşı yani kötü düşünce yoktur ama karşısındaki kişi öyle olmamış demek ki.
ya evet, yani bir sonuçta bir amaç için e, yani Fatma Çeri yani hayatta değil büyük olasılık yüzde doksan dokuz diyeyim, yüzde birlik ihtimal bırakayım. E, yani bunun bir neden olması lazım. E, o da ancak diyorsun istismar olabilir.
Ben onu düşünüyorum yani. Bu kadar yani.
Benim aklıma da ya da gör.
Yani şimdi her gün İsmail Çelik dediğimiz adamla sohbet ediyor. yirmi gün boyunca sohbet ediyor. İsmail Çelik Çelik daha önce bana mesela annen akşam ezanına kadar gelmediği zaman niye aramıyordunuz? Annen nereden biliyor elin adamı benim anne, annemin akşam ezanına kadar gelmediğini? Hadi sonradan öğrendi.
Hı hı.
Yani şimdi bunun takip edilmediğini anladı. Bu kadın yalnız başına geliyor. Bunun arkasını önünü arayan yok diye. Buna bugün sohbet etti, yarın sohbet etti. Adam kötülük besledi içinde ama bizimki bilemedi.
Ama bir şey soracağım. Şimdi o kadar şimdi İsmail Çelik'se e, sizin annenizin yaşı var. Yani İsmail Çelik neden sizin annenize altmış yedi yaşında bir insana, ya tabii bunun bir neden olamaz. Bazen işte bu tür olaylar olabiliyor ama İsmail Çelik açısından e, soruyorum. Yani söylü, e, söylüyorum daha doğrusu. E niye sizin annenize böyle bir şey yapsın ki? Neden?
Biz de bunu kendimize çok sorguluyoruz ama niye madem ki sorduğumuz zaman mesela bize biz onu sorduk.
Yaşlı bir kadın. Evet.
Göksel sorsun veya bir başkasını gönderdik evine. Onlar gerçi her zaman inkar ettiler ama ya ben bu kadını gördüm.
Hı hı.
yirmi gün boyunca arkasında odundan karşıdan da gördüm. Karşılıklı sohbet de ettik. Ama son gün anasının öldüğüne kadar bana anlattı. Ben ondan sohbet ettim ama ben o gün koyunumun ağılını yaptım. O tarafa koyuna gitmedim deseydi İsmail Çelik diye bir isim bizim başımız saç yoktu aklımızda.
Şimdi İsmail Çelik diyor ki benim kepçeyi getirin. Bütün benim arazi var ya, birazdan ekranlara getireceğiz orasını. Orasını böyle kepçeyle böyle santim santim ondan sonra kazın diyor.
Kazın.
Evet. O kadar emin kendisinden.
İki senedir Didem Hanım evinde mi tutar?
E, iki buçuk sene oldu demeden.
Evinde mi tutar? Kim yapar ki bunu? Evinde mi tutar?
E doğru. O da doğru.
Kim tutar?
Didem Hanım bu
Senin, senin eşine Beyti amcacığım.
evet.
Senin eşine. Şimdi senin eşin her gün geliyor ve İsmail Çelik'ten bahsediyor.
Evet anladı. Bak salı gün akşam
Ama ama bahsederken böyle sevgiyle mi anlatıyor?
hayır orada gördüğünü anladı. Salı gün akşam işte odun getiriyor dedik ya. Bunu bak karakola da sorabilirsiniz. Vali geldi, vali de gördü odunları.
Tamam, bir şey söyleyeceğim Beyti amcacığım. Sadece İsmail Çelik'ten mi bahsediyordu? Bir, bir dakika.
Evet.
Ama orada bir sürü insan görüyordur mutlaka. Mesela özür dilerim, Hatice görmüş orada.
Baş
Özlem görmüş. Başka insanlarla da karşılaşmış.
Recep de devamlı orada zaten.
var var. Evet.
Ama ama
Bizim köyde daha kadınlar var.
Hani başka kimseden bahset.
ama hayır hayır.
Onlar
Ama yok Beyti amcacığım, benim sorum şu, ya da ben sorayım siz anlatamazsam siz söyleyin. Yani orada sadece gelip bir sürü insanı görüyordur. yirmi gün gidip geliyor çünkü. Sadece e, İsmail'den mi bahsediyor?
evet İsmail'den bahsediyor. Onlar da hayır bizim köylü kadınlardan da bahsetti.
Diğerlerinden ba- Heh, onu ben merak ediyorum.
Hani şeyin gazı, gaz kızının gazı Fadime
O bana üzüm verdi, beraber yedik demiş.
başında beraber yemişler. Sen benim akrabamsın.
Ya çünkü şunu şunu ben açık söyleyeyim hanımlar size. Anne babanıza anlatın. Yani eğer ondan sürekli bahsediyorsa, e, yani başkalarından bahsetmiyorsa İsmail Çelik'le ilgili bir şey onun ilgisini çekmiş olabilir. Anladınız mı?
Mesela orada bir kadın gördüm, bir erkek gördüm demiş.
Yani bir kadın bir erkek gördüm demiş.
Evet, e, kestanenin ilk başak olduğu ilk zamanlarda.
Aha.
Onlara sordum siz nerelisiniz demiş. Ben Çitgöllüyüm demişler onlar.
Aha.
Benim amcamın gelini de Çitgöllü dedim. Ben onlarla sohbet ettim demiş.
Evet.
Hani eve onu da anlatmış yani.
Gördüğü her şeyi anlatmış.
Evet anlatmış, eve gelince anlatmış.
Oradan geldi kim gördü söyledi bana.
En fazla anlattığı, gördüğü, yani görmüş, yani karşılaştıkları İsmail Çelik ama yine de.
Tamam. Sürekli İsmail'den bahsediyor.
Evet.
Ya insan bir defa gördüm İsmail Çelik'te gördüm der. İkinci defa yani sürekli İsmail Çelik'ten niye bahsetsin? Bu da çok saçma.
Görüyor çünkü Didem Hanım sürekli onu görüyor.
Gidelim hanım orada koyun,
Ya gördüğü insanı anlatıyor.
Evet.
koyun gidiyor. Koyun gidiyor bu kişi.
Tamam. Ya Beyti amcacığım ben mesela
Ya Didem Hanım zaten şöyle bir huyu vardı annemin. Mesela biz annemin evine gittik değil mi? Bugün akşama kadar ne yaptıysa, sabah kahva, yataktan kalktı, namazını kıldı, hepsini anlatırdı akşamı gün boyu.
anlatır.
Ne iş yaptıysa anlatırdı. Öyle bir insandı.
Meraklı biri belli yani.